Niye buraya geldik? Hava abla, eve gitmeyecek miyiz?
Bir saniye canım.
Burada bizde kalamaz artık. Garip oğlan. Çok güzel sürprizler hazırladım sana.
Sürpriz mi? Yumurtalı sürprizlerden mi? Yoksa çikolatalı mı?
Değil. Ama gideceğin yerde bir sürü var onlardan. Daha güzelleri var.
Bir yere mi gidiyorum yine? Sen gelmiyor musun?
Ben gelmiyorum çocuk. Ama gideceğin yerde bir amca karşılayacak seni. O amca benim dayım. Çok iyi bir amcadır. Çok iyi bakacak sana. Bulamasınlar seni diye. Bir daha hapse girme diye. Hiç üzülme, ben hep geleceğim senin yanına. Aa, o da gelir belki.
Arkadaş var mı orada?
Başka bir şey gelmiyor elimden. Özür dilerim. İstememiştim çocuk. Kaderim benim gibi olsun istemedim.
Ahu! Neredesin kızım?
Geliyorum Ümran anne.
Ah be kızım, yine mi ağlıyorsun yoksa? Neredesin?
Yok ağlamıyorum. Gelme sen.
Hoşça kal Ahu.
Hayır dedim. Gitmeyeceksin bir yere.
Dayı bak, Allah aşkına izin ver. Ne olur oğlum o benim ha. Bak yalvarırım sana, dünyanın öbür ucuna Gidiyor ev.
Dayısına gidecekmiş. Kendi başına gidecek o zaman. Tek başına.
Anne.
Bu tren mi senin? Kimsen yok mu senin? Nereye gideceksin?
Yok. Tek başımayım.
Kaybetmişsin galiba. Sana vermeye çıkmıştım. Orada yakaladılar beni.
Ne bu?
Sana.
Ben seni çok seviyorum Ahu. Annemi sevdiğim kadar.
Ahu ne oldu neymiş? Ahu ne oldu neymiş?
Öyle mi? Anneni sevdiğin kadar çok mu sevdin beni?
Sonra da Bilal'e mi emanet ettin?
Ben
Hangisi Ecevit? Seviyor musun, Bilal'e mi veriyorsun beni, hangisi? Ah onlar kardeş gibi, onlar ayrılmaz. Sen bir geri dur değil mi? Onlar öyle versinler seni birbirlerine. Sen karışma, onların arası bozulmasın öyle mi? Ya ben? Ben ne olacağım? Bir gün biriniz gelip bana sordu mu? Ne istiyorsun dedi mi? Ben ne olacağım? Ecevit bir şey de. Ne olursun bir şey de. Madem beni Bilal'e verdin, niye gelip öptün beni? Bir şey de.
Ben bir şey oldu sandım sana. Bulamadım seni. Korktum. Şey oldu sandım. Öldün sandım. Çok korktum Ahu. Yoksun sandım artık. Çok korktum.
Öldüm diye. Öyle mi? Artık yokum diye. Beni göremeyeceksin diye. Sana bakmayacağım diye mi? Seni sevmeyeceğim diye mi? Korkma bak. Yaşıyorum. Ölmedim. Kalbim hala atıyor. Bak. Ama senin için değil. Beni emanet ettiğin adam için. Böyle olsun istememiş miydin?
Evet.
İyi. İstediğin oldu o zaman. Kalbim Bilal için atıyor. Mutlu musun?
Mutluyum.
Sükût ikrardan gelir. İnkar aşktan.